Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle muhabbet kuşlarında havalandırma sistemi nasıl olmalı? Ben havalandırma sistemimi nasıl kullanıyorum? Yazın ve kışın ne tarz değişiklikler yapıyorum? Bunlar ile ilgili bilgiler aktaracağım size. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle ben yazın çok fazla havalandırma sistemimi çalıştırmak için ihtiyaç duymuyorum. İçeride herhangi bir koku vesaire yok. Şu an pasif olarak, yani camdan havalandırma işlemini gerçekleştiriyorum. Üretim sezonu ve kış döneminde de Solar Palol'un TD Silent modelini kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi burası biraz yapım aşamasında olduğu için kötü görüntü için şimdiden kusura bakmayın. Arkadaşlar, ben daha öncesinde görmüş olduğunuz gibi bu boru sistemini biraz uzatmıştım. Yani buradan borularımız geliyordu. Yaklaşık şöyle elimle gösterdiğim noktaya kadar gelip buradan iki tane T şeklindeydi. Fakat benim üretim yaptığım odam 15 metrekarelik bir alan olduğu için açıkçası çok da fark olmadığını gördüm arkadaşlar. Bu deneyimim de tekrardan havalandırmamı temizlediğim zaman fark ettim. O yüzden şu an sadece şu tarz ikili bir T attığımızda sadece T'den çekiyor. Ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar, hani gerçekten sessiz bir model. Takıp şöyle çalıştırıyorum. Yani evet, şu an mesela havalandırmamız çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi diğer modeller gibi çok aşırı bir ses çıkartmıyor. Ben daha öncesinde aspiratör kullandım. İşte banyo tipi aspiratörler vesaire, onları da kullandım. Fakat çok da efektif olduğunu görmedim. Şimdi arkadaşlar burası önemli. Evet. Şu an anlatacağım konu gerçekten önemli. Arkadaşlar, öncelikle kümesinizde bir hava girişi ve bir hava çıkışı olmalı. Evet. Bazı arkadaşlarımız sadece tek camı açıp ya da sadece havalandırma koyup ben dışarıya kirli havayı atsam yeterli olur mu diyor. Arkadaşlar bir kere tamam, temiz hava bir şekilde girer ama temiz hava girmeden, daha doğrusu kirli hava çıkacak ve temiz hava ortamımıza girmek durumunda. Ben şimdi bunu nasıl ayarladım?
Arkadaşlar benim temiz hava girişim gördüğünüz gibi dışarıdan hortumla geliyor ve aşağıdan temiz hava girişim sağlanıyor. Şimdi temiz hava için motor kullanmamız gerekiyor mu? Gerekmiyor arkadaşlar. Çünkü alçak basınç, yüksek basınç bu hava sirkülasyonu arasında siz kirli havayı dışarı attığınız zaman otomatikmen temiz hava girişiniz bu boru içerisinden gerçekleşiyor. Evet. Şimdi temiz hava girişimizi yerden uyguluyorum ben. Çünkü temiz hava yerden girer ve kirlenen hava yavaş yavaş yukarı doğru yükselir. Tabii kuşlarda bir azot salgıladığı için dışkılarından bazı arkadaşlarımız işte kirli havayı yerden çekmemiz gerektiğini söylüyor ama ben buna katılmıyorum. Ben araştırmalarım neticesinde ve gözlemlediğimde de yani her iki sistemi de denedim. Şu anki sistemin daha başarılı olduğunu görüyorum. Ve arkadaşlar dediğim gibi temiz hava girişimizi sağladık. Ve kirli havamız da buradan çıkıyor. Şimdi bunu yaparken önemli olan hususlardan birisi kuşlar ceryanda kalmaması lazım arkadaşlar. Benim kafesimin altından hava sirkülasyonu olduğu için herhangi bir problem, herhangi bir hava akımına maruz kalmıyorlar. Ben havalandırma sistemimi bu şekilde kullanıyorum. Kesinlikle muhabbet kuşu besleyen tüm arkadaşlarımızın havalandırma sistemi kullanması gerektiğini söylüyorum. Yani hava sirkülasyonu çok önemli. Birçok hastalıkların ve bakterilerin hava yoluyla bulaştığını da düşünürsek iyi bir havalandırma sistemi herhangi bir şekilde oluşabilecek bir salgın vesaire bunu önleyebilir. Ve en önemlisi bizim sağlığımız açısından da girmiş olduğumuz ortamın berrak ve temiz bir kokuya sahip olması gerekir arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Benim üretimhanemin yüksekliği yaklaşık bu alan 1.85 falan. O yüzden böyle bir ortamda, basık bir ortamda kesinlikle havalandırma sistemi çok daha elzem oluyor arkadaşlar. Çünkü iç metreküp hacmimiz birçok yere göre, ya daha doğrusu 15 metrekarelik bir alana göre daha az oluyor. Ve dediğim gibi kuşlarımız zaten metreküp hacminden etkileniyor. Onun haricinde havalandırma sistemimi ben Bir timer kullanıyorum. Bu akıllı priz şeklinde de geçiyor. Yaklaşık 1 saatte 15 dakika olacak şekilde çalıştırıyorum arkadaşlar. Belli başlı saatler arasında birazcık daha azaltıyorum. Özellikle kışın akşam saatlerinde, ya daha doğrusu gece saatlerinde buna özen gösteriyorum. Çünkü kümesimizin çok fazla sıcaklık değişkeni olmaması lazım arkadaşlar. Hazır bu videoyu açmışken şöyle bir kuşlarımızı da gösterelim. Artık kuşlarımız yavaş yavaş tüyde. Tüylerini diziyorlar. Bunlar erkeklerimiz. Bu sene gelen yavrularımız sürpriz yaratacak. Öyle umut ediyorum. Artık birçok kuşlarımızı aldık dinlenmeye. Dişilerimiz hala yumurtluyor arkadaşlar. Yani artık tabii ki ben 3 kuluçka alıyorum. 3 kuluçkayı yeterli buluyorum. Bazı kuşlarımda 2 kuluçka alıyorum. Çünkü yumurta sayısı yüksek olan bazı takımlarım var. Yani 8'de 8 yavru büyüten annelerimiz var. O yüzden bu tarz kuşlarımda çok fazla kuluçka dönemi geçittirmiyorum. Evet arkadaşlar, havalandırma ile ilgili de muhtemelen gelecek sorulardan bir tanesi hangi marka önerisi, ne tarz havalandırma kullanmamız gerektiği ile ilgili sorular olabilir. Ben boru tipi olanı tercih ediyorum kullanabilirliği açısından. Ama imkanınız varsa daha profesyonel bir havalandırma sistemi kurmanızı öneririm. Faydasını kesinlikle kat ve kat alacaksınız diyorum. Onun haricinde yine merak ettiğiniz, aklınıza takılan bir soru olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler, hayırlı üretimler diliyorum. Hoşça kalın.